Gözeneklerimizi nasıl küçültebiliriz? Öncelikle gözenekler açılıp kapanmaz. Bunu bir bilmek lazım. Tamamen kurtulmak da mümkün değildir. Gözenekler normal yapılardır. Cildimizin e, sebum dengesinin dışarıya akmasını sağlar, e, cildin e, nefes almasını sağlar diyebilirim gözenekler için. Ama bazen çok büyüyebilir. Bu cilt kalitenizin bozulduğu anlamına gelir. Bunları küçülterek daha göze batmayacak formata çevirmemiz gerekiyor. Bunu da cilt bariyerimizi bozmadan yapmak lazım. Çünkü gözenekleri küçültmek için e, yaptığımız e, agresif uygulamalar cilt bariyerini de bozabilmekte. Ne yapıyoruz? E, çok güzel bir cilt temizleyici kullanıyoruz ama lütfen bunun asitli olmamasını, basit, nazik bir cilt temizleyici olmasına özen gösterin. Mutlaka yüzümüzü makyajdan, güneş koruyucudan ve kirden, tozdan arındırıyoruz. İkinci aşamada tonik kullanmak, alkolsüz ve asitsiz bir toniği tercih etmeniz gerekiyor. Üçüncü aşama ara ara haftada iki kez olmak üzere enzim peelingle bir peeling yapmak. Bu tanecikli pütürcüklü peelingleri artık istemiyoruz. Enzim peeling denilen suda e, köpüğümsü hale gelen ve içerisinde malik asit, hyaluronik asit olan enzim peelingleri uyguluyoruz. Bunun dışında çok güzel bir serum ve nemlendirici seçmemiz gerekiyor. E, antikomedojenik olan, komedon yapmayan, azelaik asit içeren ya da hamilelik yoksa retinol içeren serumları kullanmamız gerekiyor ve cildimizi güzel bir şekilde nemlendirmemiz lazım. E, yaz aylarında da e, yine aynı şekilde güzel suda çözünebilen bir güneş koruyucuyu mutlaka kullanmamız lazım ki gözeneklerimiz büyümesin.